Evet, bir süredir uzak kaldığımız kariyere devam ediyoruz. Herhalde kazanılabilecek bütün ödülleri kazandık. Yaz tatilinde ekstra, ekstra egzersizimizi yapalım. Yap spor markasıyla işbirliği yap. Para kazanalım. Bak bak bak, tutku ve enerji reklamlarda da oynamış aslanım benim. Hedefimiz Pepsi reklamları.
Selfie.
Ayın oyuncusu seçilmişiz bir kez daha. Ve sezon sonuna geldik. Ben Galatasaray'da kalmak istiyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi var bu sene. Gönül rahatlığıyla atıyorum imzamı. İki sene daha Galatasaray'dayız. Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde bir şeyler başarabilmek adına buradayız. Hedeflerimizi gözden geçirelim. Bakalım sözleşme için ne istemişler bizden. Ben sadece yüzde kırk yedisinde ilk on bir başlamışlar. Basit. Bakalım bu sene buradaki başarımıza göre bir yere transferimizi isteyebiliriz belki. Everton'da maçımız var. Ne bu? Hazırlık maçı mı? Ben hazırlık maçlarında oynamak istemiyorum ya. Sadece önemli anları oynatsın. Bir önemli anları oynatayım ya. Bakalım ne isteyecekler bizden. Ama takıma transfer lazım ya. Gerçekten transfer lazım ya. AlixG çaprazdan girdi son anda kaleci. Bekle, güzel bir pas atma, hemen atma. Hemen atma diyorum sana ya. Halil'den Ali, AlixG tam köşeye, mükemmel bir gol. Çok iyi oturdu ayağına. Bizim biraz dribbling çalışmamız lazım gibi. Beli tam döndüremiyoruz. O belin dönmesi gerekiyor. Diğer hazırlık maçlarında oynamayacağım. Sadece şu anki saç stilimde bir değişikliğe gitmiştim gerçek hayatımda. Onu düzenleyeyim. Şu an saçlarım böyle. Bakalım yatırımlara ya da mağazaya. Alalım ya, gömlek alalım, biraz jant alalım. Bir tane takım elbise yaptıralım kendimize. Şefe gerek yok. Türkiye'deyiz zaten. Biz yine bir parfüme yatırım yapalım. Herhalde devam edebiliriz yani. Como'yu yenmişiz. Ben mi attım? iki sıfırda Arsenal'ı yenmişiz. Her neyse devam ya, boş ver. Boş işler. Bits bits. Biz ligimize bakalım. Yeni oyuncu gelmiş. Kimmiş? Olalım mı? Yeni oyuncu kim? Bize kim geldi? Çok merak ediyorum şu an.
Harbi merak ediyorum. Ayarlardan rakibin gücünü daha da arttırabileceğimiz bir şey var mı acaba ya? Seçkindeyim zaten, daha arttıramıyorum. Evet, Kayserispor'la ligin ilk maçı var. Biz kimi aldık? Güzel kardeşim, biz kimi aldık? Bana söyle. Bakıyorum ilk on birde var mı aldığımız kişi? Yok. Dur ya, ben şu şeyden bakacağım mı? Calafiori'yi almışız. Uf. Transfere bak sen. Ve ilk on bir başlamıyor. Bu da liyakatın önemini gösterir. Çok nadir transfer yapıyoruz. Bir Andreve almıştık kaleye. Calafiori'yi aldık. Zor bir transfer. Şaşırmadım diyemem. Ve başlıyoruz. Sezonun ilk maçı. Köln girdi araya ama kapamadı. Uf, çok kötü geçti Rodriguez. Çaprazlı Rodriguez attı. Ailton'u Abdülkerim'den dönen top önünde kaldı Mane'nin. bir sıfır gerideyiz. Ah, şimdi pas geldi. Bu pası kaçıramam. AlixG. Verdi içeri doğru. Halil Dervişoğlu bir bir. Çok güzel bir pas attı. Ve ileride benim gibi bir sprinter'ın olması çok rahatlıyor takımın. Yunus'un ortası olmadı. Halil Dervişoğlu attı. AlixG'nin vuruşu. Kalecinin müdahalesi yetersiz. iki bir. Harika bir vuruş geldi. Ve Galatasaray ligin ilk maçında iki bir kazanıyor. Zor bir maçtı. Geri düştüğümüz maçı çevirdik. Ne demek ya, zayıf teknik falan oğlum. Ger- gerçekte de böyle. Lan bir durun. Daha ligin ilk maçı. Hocam bir kendine gelsin. İki yıldır şampiyon oluyor. Başakşehir maçımız var. Monet ne demişsin Monet? Yatırımlarımız geri dönüş yapmış. Of of of. beş yüz bin zarar etmişiz. beş yüz bin. Ne oldu oğlum? Aldığım ev mi yıkıldı? Yangın mı çıktı? Bu ne? beş yüz bin zarar nasıl edebilirim lan ben bir rezidans yatırımından? Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Şimdi aldık önümüze. AlixG'nin vuruşu kaleciden döndü. İkinci vuruş. Bir vuruş daha. Çok kötüyüz be. Niye öyle bir şey yaptık? Çaprazdan güzel bir açımız vardı aslında. Bunu söyleyecek mi burada? AlixG mükemmel paslaştılar. Tiki Taka'nın dibindeyiz. Ya Ahmet. Ver tek de işte yanına ya. AlixG değilsiniz. Şu topla çok fazla oynamayın kardeşim. Çok ince bir pas denemiştim. Aha aldım. Geçmedi Yunus'a bir türlü. Yunus şimdi AlixG'ye verdi pasını, yapacak bir şey yok Yunus. Bu gol benim hakkımmış. İki kere Yunus'a ince pas denedik. Olmadı. Üçüncü de verdik. Yunus aynı güzellikte geri bıraktı. Ve iki sıfır tam köşeye. Yusuf şimdi aldı.
Attı pasını Namaso. Crespo. Crespo oyunu boşalttı bir anda. Crespo'nun vuruşu ve iki bir. Sabırla pas yaptı Başakşehir. Açığı aradı ve maalesef de buldular. Ve maç bitiyor. Başakşehir karşısında iki bir kazanıyoruz. iki gol attık. Adana Demirspor karşısındayız. Adana Demirspor'u üç sıfır yeniyoruz. UEFA Süper Kupa maçı Arsenal'la yapıyoruz. Aa, çok güzel. Bakalım yılların intikamını alabilecek mi Arsenal bizden, yoksa biz Arsenal'ı bir kez daha mı yüzüstü bırakacağız? Abi altmış sekizlik ofansif orta saha, yetmiş dörtlük sol kanatla oynuyoruz. Gözünüzü seveyim yapmayın ya. Dursun Başkan. Takım kazanıyor diye de yani göz göre göre yapılmaz bu yani. Gyökeres'i almış Arsenal. McAllister'ı almış. Joao Cancelo'yu almış. Enrique almış. Neler yapmış lan. Bir de bize bak bak sinirim bozuldu ha. AlixG harika döndü. Kötü bir vuruş. İlk tehlikeli atak Galatasaray'dan geldi. Thomas Partey kalmış takımda bir. Şu an benim görebildiğim. Torreira harika kaptı. Şimdi verdik biz Yunus'a. Yunus Akgün gidiyor. Yunus Akgün çekme soluna be. Çekmeden de verebilirsin soluna ya. Martinelli ve Jelert şimdi karşı karşıya. Jelert yakın savunuyor Jelert. Geçilmedi. Harika bir orta. Endrick'ten harika bir voley. bir sıfır gerideyiz. Endrick şimdi tüm süratiyle gidiyor. Gyökeres attı. Gyökeres. Gyökeres iki oldu. Arsenal intikam almaya gelmiş belli. Süper Kupa'nın finalinde devreye iki sıfır geride giriyoruz. Ama Sara'mız var. Biz niye Halil'le başlıyoruz ki? altmış sekizlik Halil'le. Gyökeres, Martinelli. Martinelli yine çok güzel pas. Enrique son anda Sanchez girdi araya. Calafiori. AlixG. Şimdi koştuk. Hato arkamızda yetişemedi. Hato. AlixG'nin vuruşu kaleciden döndü. Offside yok. AlixG'nin vuruşu dışarıda. Yine dışarıya. Yine dışarıya. Çok kötü. Ve maç bitiyor. Maalesef. Maalesef Arsenal'a finalde Süper Kupayı kaybediyoruz. Oysa önümüze fırsatlar da gelmişti. Çok üzücü. Son maçtaki performansından dolayı yedek kaldı Antalya maçında AlixG. Olsun. Dakika altmışta giriyoruz. AlixG girdi oraya şimdi. AlixG girdi ve koşuyor. Batshuayi gördü. Batshuayi'nin vuruşu ve gol. bir sıfır öndeyiz. Michy Batshuayi. AlixG son dakikada girdi oraya.
AlixG köşeye de bıraktı. Kalecinin açılmasını bekledi ama açılmadı. O da yerden sert bir şekilde köşeye bıraktı. Ve maçı da bitirdi. Bu golle beraber maç da bitiyor. Antalya karşısında iki sıfır kazanıyoruz. Keşke konuşabilsem hocayla. Hocam bir, birkaç takıma transfer yaptı ya. Çok isterdim. Gerçekten hocayla, hocam yani bu takıma bir iki adam lazım. Keşke diyebilsem. Ama diyemiyoruz. Eyüp'le maçımız var. Bakalım. Başlıyoruz maça. Gol atarsak çıkarız. Haydi Galatasaray, başarılar. Yine Halil oynuyor. Bu Okan Hoca söylenenler de galiba haklılar ya. Hala Halil'le oynayacak kadar eşek misin? Sara gibi bir adam varken. Ahmet'e harika bir pas şimdi. Ahmet Kutucu mükemmel bir gol. Ama AlixG'nin ince pası mükemmel. Asist krallığını oynuyoruz herhalde. Kön aç ortanı var be. Açtı ortaya AlixG. Ali X G'den önce son anda savunma girdi araya. Yunus attı şimdi AlixG'ye. AlixG önünü alırken geçti zaten. AlixG Trevele'ye mi? Ali o ne lan? Giremedi. Ama biz girebilir miyiz şimdi? AlixG harika yaptı presini. AlixG tam köşeye, ayak içi. Açısını düzeltti de vurdu. Yine araya girerek attı golünü. Ahmet Kutucu şimdi kötü bir pas attı ama AlixG tekrar geri attı ona. Yelert. Ali harika bir çalım. Yunus'a pas oldu. Yunus hak ya, vur artık be. Vur artık lan. Olsun. Her şeye rağmen Eyüp karşısında iki sıfır kazanıyoruz. Son saniyede Yunus çok estetik bir asistimizi çaldı. Başarılı sayabiliriz. Haydi bakalım beyler. Yeni oyuncu gelmiş. Kim yeni oyuncu? Hadi. Git karşıla, yeni oyuncu karşıla. Kim o? Barrera. Santrafor mu aldınız lan benim yerime? Oğlum ayıp ha. Onu söyleyeyim de bir. Yani onca mevki duruyorken gidip santrafor mu aldınız gerçekten? Siz alık mısınız siz? İyi lan, oynatın adamınızı. Aa evet evet oynamıyorum ben. Siz adamınızı oynatın. Yani bu kadar yer dururken orta sahada kanatta çöplük varken gidin forvet alın siz. Ne kadar mantıklı. Buyurun abi. Yeter baba ya. Arkanda durduk, seni savunduk da savunduk, savunduk da savunduk. Bu nedir ya? Devre arasında göreceğim ben seni. Ayın teknik direktörü seçildi Okan Buruk. Seçilir. Hakkıdır. Yani bu kötü kadroyla AlixG gibi oyuncusu olduğu için rahat rahat maç kazanır. Bu kadar bireysel performansı tabii ki normal. Yapacak bir şey yok. Hoca bizi bir türlü sevemedi. Yani bizi derken takım olarak bahsediyorum, yanlış olmasın. Ve Sivas karşısında bir sıfır gerideyiz. Bakalım nasıl olacak. İçeride kimse yok.
Vurdum ve golü attım be. Kendi kalesine mi sayıldı bilmiyorum ama çok klas bir gol attık. Yerden bir vuruşta. Okan Hoca'ya bir tepki. Sivas'a karşı iki bir kaybediyoruz. İlk mağlubiyetimizi de almış olduk. Arsenal'la Şampiyonlar Ligi grup maçında karşılaştık. Alınacak bir intikam kalmadı. Onlar intikamın en büyüğünü bence aldılar bizden. Ben yedekten gireceğim maça. sıfır sıfır dakika atmış. Gördüğünüz gibi Barrera yerine giriyoruz. Yani bizim yerimize aldıkları oyuncunun çıkıyor, biz giriyoruz. AlixG şimdi aldı top önüne. Aynısını final maçında da kaçırmıştı. Yine kaçırıyor. seksen altıda harika bir kontra atak geldi önümüze. Bunu atabiliriz. Bence atmalıyız da. Aldık. Çok klas aldık önümüze ve köşeye harika bıraktık. bir sıfır kazanıyoruz Arsenal'a karşı deplasmanda. Fenerbahçe berabere kalmış Atina ile ve Beşiktaş'ta Atletico Madrid'le berabere kalmış. İlk Şampiyonlar Ligi maçımıza çıktık daha demin. Ama heyecanlı bile yaşayamadık moral bozukluğundan. Olur böyle. Biraz daha seri ilerleyelim. Şampiyonlar Ligi maçlarında daha önemli önem veririz. Lig maçlarında biraz daha transit geçelim. Kendi evimizde Samsun'la yapıyoruz. Yine bir öğleden sonra maçı. Bakalım, bir penaltı pozisyonu geldi ayağımıza ve Panenka ile bitiriyoruz penaltıyı. Sevinmiyoruz da. Şimdi harika bir kontratak. Yine bomboş AlixG. Kimse yetişemez ona. Tam köşeye. Tam köşeye. iki sıfır kazanıyoruz. iki gol attık. Çok ruhsuz, duygusuz bir takıma dönüştüğümüzü düşünüyorum. Süper Kupa finali herkesi çok etkiledi maalesef. Hatay'la maçımız var. Hatay sonuncu. Deplasmanda Hatay'la oynuyoruz. Ve maç başlıyor. AlixG tam köşeye. Tik taka paslaştık. Tam köşeye vurdu. AlixG. İçeri devrildi. Pasını aktardı Halil Yunus. Son anda kaleci. Hakkını verebilecek miyiz şimdi? Böyle bir vuruş yapalım. AlixG topun başında. AlixG kaleci son anda. AlixG sol çaprazı aldı. Sol ayağını aldı. AlixG ve tam köşeye. Tam köşeye. Bu adam sprinte başladı mı yakalamak çok zor. Yunus Akgün AlixG'ye kötü kontrol aldı önüne ama vuruşu direkten döndü. Maçı iki bir kazanıyor Galatasaray. Her şeye rağmen AlixG'nin iki golüyle. Fenerbahçe deplasmanda Eyüp'le berabere kalmış. Ve Juventus'la maçımız var. Deplasmanda Juventus'la oynuyoruz. Büyük maç ve bugünün de son maçı olur büyük ihtimalle. Üzerimizdeki bu kötü şansı en azından atabilmenin bir yolu var. Arsenal'ı yendik ama bize bir şey kazandırmadı. Juventus'un da transferleri gerçekten çok güzel. Garnacho'yu almışlar.
Neves'i almışlar. Çıktı mı çıkmadı. Garnacho. Garnacho çok güzel döndü ama Andre. Sara şimdi Sassuolo'yu kovalıyor. Uf, Andre harika bir kurtarış yine. Andre bana at. Torreira. Yunus. AlixG Yunus'a bir pas. Yunus'un vuruşu son anda Verbruggen. Maalesef veya yapma. Yapma. Tam köşeye Saucedo. Talihsiz bir gol yedik. Halil Dervişoğlu'nun kaptırdığı. Oo hoca. Yok mu kart? Attı şimdi Kaan'a. Kaan'dan Yunus'a. Yunus'tan bize, biz Halil'e verdik. Halil Dervişoğlu gidebilirken yine erken vurdu. Yunus. Yunus yaptı driblingini Yunus. Yunus Akgün'ün pası AlixG son anda yetişti ve tam köşeye AlixG Yunus'un güzel pasında attı golünü. Gelin diyor arkadaşlarına, gelin. Daha bitmedi bu iş. Vlahovic. Ya nasıl o kadar boş kalıyor? Davinson nereyi tutuyorsun sen Allah aşkına ya? Neredesin sen? Stoper nerede? Sara. Gabriel Sara AlixG'ye tam köşeye iki iki. iki iki topu alıyor AlixG. Topu alıyor. Haydi. Çok erken cevap verdiler. Kön. Derek Kön geri dön Kön. Torreira'nın ortası AlixG'ye. AlixG'nin kafası doksan artı üç. doksan artı üç. Hem hat-trick'ini tamamlıyor hem de Şampiyonlar Ligi'ndeki çok önemli bir galibiyeti alıyor Galatasaray. Mükemmel bir sevinç var. Hak ettiler de son dakikada mükemmel bir gol. Yıkıldı. Zebraları evinde yıkıyor Galatasaray. Bu sevinç sonuna kadar hak edilmiş bir sevinç. Ve bu golle maç bitiyor. Galatasaray üç iki kazanıyor. Bugünkü videonun sonuna geldik. İzleyen herkese çok teşekkürler. Like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.